Merhabalar, ben Çetin Çetintaş. Bugün Selma Çiçekdal'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabah rutininin ikinci bölümüne geçeceğiz. Sabah evden çıkmadan her gün uygulayacağınız ikinci sabah rutinini çalışacağız. Çok kısa, ilk rutine göre daha kısa bir çalışma. Mutlaka evden çıkmadan uygulayın. 15 gün boyunca hayatınızda nelerin değişeceğine inanamayacaksınız ve her şeyden önce bir şeyin değişmesine de gerek yok. Hayatınıza nasıl enerji getireceğini, enerjinizi nasıl yükselteceğine inanamayacaksınız. Geçtiğimiz 15 gün nasıl geçti Selma?
Tam olarak dediğin gibi başlarken önce bir şey oldum. Pek motivasyonum yoktu gibi ama neden yapmayayım ki? Neden kendimi günün başında öncelikler listesine koymayayım ki dedim ve ondan sonrası çok kolay oldu. Sıfır baskı, sıfır böyle enerjisizlik. Motivasyonum yerine geldi. Üretkenliğim şu an arttı. İkinci seriden sonra ne olacak?
Şahane.
Heyecanlıyım.
İnşallah sizinkiler de böyle çok güzel geçiyordur. Bununla ilgili çok yakında bir vlog çekeceğiz ve bu sürecin nasıl gittiğini, hayatında nasıl etkiler yarattığını sizlerle paylaşacağız. Şimdi hazırsak rutinin ilk bölümüne başlayalım. Rutinin ilk bölümü olarak sabah kalkar kalkmaz daha dişinizi fırçalamadan, yüzünüzü yıkamadan önce kağıt kalemi elinize alın. 2 tane ayrı kağıt alın. Bir tanesine 5 tane aklınıza gelen kelimeyi yazın. Kelimenin mantıklı olmasına gerek yok. Herhangi bir şey ifade etmesine gerek yok. 5 tane o an zihninde ne tezahür ediyorsa o kelimeyi yazdığın bir kağıdı köşeye koy. İkinci kağıdaysa bugünle ilgili beklentilerini yaz. Neye niyet ettiğini, bugünden ne beklediğini, bugünden ne beklemediğini, bugün ne olmasını istediğini veya olmasını istemediğini, bugün kapıdan dışarıya çıkma sebeplerini ikinci kağıda yaz. Akşam eve döndüğünde ilk kağıdı bir mumla veya ocak ateşiyle yakarak güvenli bir şekilde yok et. O kağıtla işimiz yok. İkinci kağıtlarıysa, yani beklentilerimizi ve beklemediklerimizi yazdığımız kağıdıysa sakla. Daha sonra o kağıtlar üzerinde başka bir çalışma yapacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman şimdi mata geçip ikinci çalışmaya başlayalım. Ve geldik rutinin ikinci kısmına. Az hareket, çok bereketli bir çalışma olacak. Özellikle omurgamızı canlandıracağımız ve güne çok topraklanarak başlayacağımız bir çalışma yapacağız. Elleri dizlerimizin üzerine koyalım. Derin bir nefes alalım burada. Nefesi verirken sırtı kamburlaştır, karnı içeriye topla, çeneyi göğüs kafesine yaklaştır. Omurgayı itebildiğin kadar dışarıya doğru it. Aldığın nefesle elleri ayaklarının üzerine koy. Göğüs kafesini kaldır. Kaburgaları aç. Ve tekrar burnundan nefesi verirken elleri dizlerin üzerine al, sırtı yuvarla, çeneyi göğüs kafesine yaklaştır ve dirseklerim gergin.
Yeniden aldığın nefeste eller ayaklara, göğüs kafesini kaldır. Kaburgaları aç, burnundan alıyorsun nefesi, unutma. Verdiğin nefesle burnundan yavaşça boşaltırken göbek deliği içeriye, çene, göğüs kafesine, dirseklerim gergin. Al nefesini, eller arkaya, ayaklara, göğsü kaldır, karnı uzatmaya devam et, içeride tutmaya. Verdiğin nefeste. Yeniden omurgayı yuvarla, çeneyi göğüs kafesine yaklaştır, göbek deliğini içeriye doğru çek. Son iki. Al nefesini. Göğüs kafesini kaldır. Elleri ayaklara koy, yukarıya doğru bak. Boynu da uzat. Verdiğin nefesle. Eller dizlere, sırtı yuvarla. Kamburlaştır iyice sırtını. Ve son kez. Aldığın nefeste eller arkaya, boynu daha da uzatmaya çalış. Boyunumuz olabildiğince açılsın. Verdiğin nefeste son kez sırtını yuvarla, çeneyi göğüs kafesine yaklaştır, göbek deliğin içeride. Ve aldığın nefeste merkeze gel. Şimdi sol elimle sağ dizimin yanına gidip temas ettim ve nefesimi alırken sağ kolla kulağımın üzerinden uzadım. Göğsümü sağa doğru mümkün olduğunca çevirdim. Göbek deliğimi içeriye çektim. Ve nefesi verirken sağ elle sol bacağın yanına dokun ve sol kolla uza ileriye. Derin bir nefes al. Ver nefesini. Sol el sağ dizin yanına. Aldığın nefesle uza. Mümkün olduğunca göğüs kafesini sağa çevirmeye çalış. Sol kolundan destek al dönebilmek için. Ver nefesini sağ el sol dizin yanına. Al nefes, uza. Göğsünü mümkün olduğunca çevirmek için burada da sağ elden destek al. Kol uzasın. Ver nefesini. Sol el sağ dizin yanına. Al nefes. Omurgayı döndür. Sağ kürek kemiğini geriye doğru it. Omurganın daha çok esnemesi için. Ver nefesini. Sağ el sol dizin yanına. Al nefes. Ver nefesini. Sol el sağ bacağın yanına. Al nefes. Ve son kez ver nefesini. Sağ el sol dizin yanına ve al. Ve yavaşça çocuk duruşuna gidelim. Elleri çocuk duruşunda bu sefer dirsekleri yanlara bükecek şekilde başının hizasının yanına koy ve alnını yere götür.
Al nefesini, yükselen inek. Karşıya doğru bak, beli çukurlaştır, göğsünü kaldır, çeneyi ileriye doğru uzat. Ver nefesini. Topukların üzerine otur. Alnını yere koy, dirsekleri bük. Al nefes. Göğsü kaldır, karşıya bak, karnı içeride tut. Kalça dizlerin hizasında. Ver nefes. Alnım yere, mutlaka alnınız yere değsin. Al nefes, yüksel. Ver nefes in. Al nefes, yüksel. Ver nefes in. Al nefes, yüksel. Ellerle it yere. Omurgayı hisset. Çeneyi uzat. Ver nefes in. Al nefes, yüksel. Ver nefesini in. Son kez. Al nefes, yüksel. Ve ver nefesini in. Şimdi başın tepesine gel. Dizleri biraz birbirine yaklaştır. Elleri arkada kitle. Kalçayı dizlerin hizasında tutarak kollarını geriye doğru uzat. Karnımı içeride tuttum. Boynum burada zorlanıyorsa kalçayı çok kaldırmayabilirim veya ellerle yerden destek alabilirim boynum zorlanıyorsa. Boynunuzu zorlamamak için mutlaka omuzlarınızı kulaklarınızdan uzak tutun. Yani boynu uzun tutun ve ağırlığı dizler üzerinde de tutun. Derin nefes al. Rahatça ver. Bir nefes daha. Ve şimdi elleri yere koy çözerek. Başın burada kalmaya devam etsin. Dizleri bir tık daha yaklaştır. Küçük bir adımla dizleri yaklaştır. Burada kalmaya devam et. Eller bu sefer yerden destek alsın. Derin nefes al. Rahatça ver. Bir nefes daha. Ve yavaşça topukların üzerine otur. Kobra'ya gideceğiz. Birer adım ayakları geriye alabiliriz. Aldığın nefeste göğsünü yere sürü, kalçayı yere bırak ve yüksel. Kal burada. Rahat nefes al. Kaburgaları açmaya çalış. Zorlanan dirsekleri bükerek kalabilir. 3 nefes. Göğsünü yükseltmeyi dene. Son nefes.
Ve yavaşça kalçayı havaya kaldır. Şimdi göğsü ve çeneyi yere koyarak Ashtangasana'ya gel. Eller iki yanda destek olsun. 3 nefes. Ve yavaşça oturuşa geri dönelim. Pranayama ile bitireceğiz. Vajrasana'ya oturalım. Mümkünse altınıza bir şey almadan oturun. Zorlanıyorsanız altınıza bir şey alabilirsiniz. Ellerimizi omuzlarımıza aldık ve kol altımız 90 derecede. Göğüs kafesimi sola çevirdim. Solda nefesimi aldım. Ve göğüs kafesimi sağa çevirdim, sağda verdim. Burnumdan alıp burnumdan veriyorum. Gel sola al. Dön sağa ver. Gel sol al. Dön sağa ver. Sol al. Sağ ver. Sol al. Sağ ver. Omuzları kaybetme. Sol al. Sağ ver. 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 Şimdi sadece bir diyeceğim. Sola döneceğiz, alacağız. 2 diyeceğim. Sağa döneceğiz, vereceğiz. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, son 1, 2. Ve yavaşça kolları bırak, merkeze gel, gözleri kapat. Önce sağ elini göğüs kafesine yerleştir, avuç içine. Ardından sol elini onun üzerine koy. Ellerin göğüs kafesinde. Bir süre kendi kalp atışını dinle. Avuçlarının içinde kalbinin sesini dinle. Kalbinin ritmini duy. Kendi yaşam ritmini duy. İçindeki sesi dinle. Somut olarak kalpten gelen o sesi dinle ki zihinden gelen soyut sesler bir süre anlamsız kalsın.
Derin bir nefes al. Avuç içlerini birleştir nefesini verirken ve çeneyi göğse doğru düşür. Namaste. Bugünlük pratiği tamamladık. Çok güzel, çok keyifli bir gün geçir. Yarın sabah görüşürüz.